Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok özel bir video hazırladım. Çünkü yirmi yedi K aboneye ulaşmamız sayesinde harika bir dönüm noktasına geldik. Hep birlikte bu aşamayı kutluyoruz ve bu benim için gerçekten çok anlamlı. Hepinizin desteğiyle buraya kadar da geldim ve sizlere en içten dileklerimi, teşekkürlerimi sunarım. Umarım bu yıl sizin yılınız olur. Bu videoda da R D R iki oyunda yer alan tüm karakterleri derinlemesine inceledim. Her birinin çeteye olan katkıları, kişisel hikayeleri ve çetenin dağılma sürecindeki rolleri hakkında detaylı bilgiler bulacaksınız. O zaman fazla vakit kaybetmeden direkt videomuza geçelim. Arthur Morgan, Van der Linde çetesinin en yetenekli ve güvenilir üyelerinden biridir. Dutch ve Hosea tarafından çocukken çeteye alınmış ve onlar tarafından büyütülmüştür. Arthur çetenin sağ kol olarak kabul edilir ve genellikle en zor görevler ona verilir. Liderlik becerileri, fiziksel gücü ve zekasıyla çetenin omurgasını oluşturur. Çetedeki diğer üyeler ona büyük saygı duyar. Arthur başlarda kanun kaçağı yaşam tarzını benimsemiş, sert ve acımasız biri olarak görülür. Ancak hikayede ilerledikçe vicdani çatışmalar yaşar. Thomas Downes'tan kaptığı verem hastalığı Arthur'un hayata bakışını değiştirir ve onu bir iç hesaplaşmaya sürükler. Hastalıkla boğuşurken hayatını ve yaptığı seçimleri sorgulamaya başlar. Bu süreçte Jack Marston ve Mary Beth gibi daha savunmasız karakterlerle olan ilişkileri onun daha insancıl bir yanını ortaya çıkarır. Arthur hikayenin sonunda ahlaki bir dönüşüm geçirir. Dutch'a olan sadakati sarsılır ve çetenin yozlaşmakta olduğunu fark eder. Son anlarında Micah'ın çeteye olan ihanetini ortaya çıkarmaya çalışır. Oyuncunun verdiği kararlara bağlı olarak Arthur ya onurlu bir şekilde son nefesini verir ya da intikam duygusuyla ölür. Ancak her iki durumda da Jack ve Abigail'in daha iyi bir hayat sürmesi için kendisini feda eder. Arthur R D R ikinin kalbidir. Onun içsel çatışmaları, ahlaki dönüşümü ve fedakarlıkları oyunun ana temasını oluşturur. Arthur'un hikayesi suç dünyasının bedellerini ve bir insanın değişim kapasitesini güçlü bir şekilde yansıtır. Dutch Van der Linde, çetenin karizmatik ve zeki lideridir. Çetenin kurucusu olan Dutch hayal ettiği özgürlük ve eşitlik idealleriyle birçok kişiyi etrafına toplamayı başarmıştır. Çete üyeleri üzerinde otoritesi güçlüdür ve onlara bir aile gibi davranır. Ancak hikaye boyunca aldığı yanlış kararlar ve giderek artan paranoyası çetenin çözülmesine neden olur. Dutch, entelektüel ve ideolojik bir lider olarak tanınır. Felsefi konuşmaları ve özgürlük üzerine yaptığı betimlemelerle çevresindekileri etkiler. Ancak Saint Denis'teki başarısız soygun ve Hosea'nın ölümü Dutch'ın dengesini bozar. İhanet korkusuyla daha saldırgan, manipülatif ve umursamaz bir hale gelir. Arthur ve John'a olan güvenini kaybederken Micah gibi şüpheli karakterlere yakınlaşır. Çete dağıldığında Dutch tamamen yalnız kalır. R D R'nin ilk oyununda dağlarda saklanan bir haydut olarak ortaya çıkar. Sonunda John Marston tarafından köşeye sıkıştırılır ve özgürlüğünü kaybetmek yerine intihar eder. Dutch bir liderin hem yücelişini hem de düşüşünü temsil eder. Onun hikayesi ideallerin yozlaşabileceğini ve aşırı hırsın bir topluluğu nasıl yok edebileceğini göz önüne serer.
Our time has passed, John.
Hosea, Dutch ile birlikte çetenin kurucularından biridir ve çetenin stratejik aklı olarak öne çıkar. Şiddet yerine aldatma ve dolandırıcılığı tercih eder. Çetenin ahlaki ve mantıksal pusulası olarak hizmet eder. Arthur Morgan ve diğer üyeler için bir baba figürü olan Hosea, kampın düzeninde de önemli bir role sahiptir. Hosea bilgili, sabırlı ve barışçıl bir insandır. Çetenin riskli durumlarında bile pragmatik ve akıllıca yaklaşımlar sunar. Arthur üzerinde derin bir etkisi vardır ve onun vicdanlı bir birey olmasını teşvik eder. Geçmişi dolandırıcılık ve sahtekarlıklarla doludur. Ancak bu yeteneklerini şiddet içermeyen yollarla kullanmayı tercih eder. Saint Denis'teki başarısız banka soygunu sırasında Pinkerton ajanları tarafından öldürülür. Hosea'nın ölümü çetenin çözülme sürecini hızlandırır ve Dutch'ın mantıksız kararlar almasına yol açar. Hosea çetenin ahlaki pusulasıdır. Onun ölümü çetenin felakete sürüklenişinin başlangıcıdır ve Arthur'un Dutch'ın liderliğini sorgulamasına neden olur. Javier, çetenin sadık ve yetenekli savaşçılarından biridir. Çetenin güvenliği için önemli görevlerde yer alır ve özellikle fiziksel çatışmalarda cesaretiyle öne çıkar. Çetenin birçok tehlikeli operasyonda kilit bir rol oynar. Javier, Meksika'daki baskılardan kaçıp Van der Linde çetesine katılmıştır. İdealleri ve özgürlüğe olan inancı Dutch'ın vizyonuyla örtüşür. Ancak çete içindeki gerginlikler arttıkça Javier sessiz kalmayı tercih eder ve tarafını seçmekte kararsız kalır. Çete dağıldıktan sonra Javier Meksika'ya kaçar ve devrimci hareketlere katılır. R D R'de John Marston tarafından yakalanır ve teslim edilir. Onun hikayesi çetenin üyelerinin farklı yönlere savrulduğunu gösterir. Javier çetenin uluslararası boyutunu ve Dutch'ın vizyonunun etkisini temsil eder. Ayrıca onun sessizliği çete üyelerinin sadakatinin nasıl sınandığını gösterir. Bill Williamson çetenin kas gücü olarak bilinir. Fiziksel olarak güçlüdür ve çete içindeki savaşlarda önemli bir rol oynar. Ancak liderlik veya strateji konularında zayıftır ve çoğunlukla verilen emirleri yerine getirir. Bill geçmişte askerlik yapmış ve travmatik deneyimler yaşamıştır. Bu durum onun agresif ve kolayca manipüle edilebilir bir karakter olmasına yol açar. Dutch'a olan sadakati sarsılmaz ancak çete içindeki karmaşada doğru ve yanlış arasındaki farkı görememesine dikkat çeker. Çete dağıldıktan sonra Bill kanunsuz bir hayat yaşamaya devam eder. R D R'de John Marston'un hedeflerinden biri haline gelir ve öldürülür. Bill çetenin fiziksel gücünü temsil eder ancak onun hikayesi yalnızca güçle hayatta kalmanın mümkün olmadığını ve liderlik eksikliğinin çöküşe yol açtığını gösterir. Karen Jones. Karen, Van der Linde çetesinin dolandırıcı ve hırsızlıkla ilgili yetenekli üyelerindendir. Özellikle kadınların bazen daha az şüpheyle yaklaşıldığı durumları avantajı çevirerek soygunlarda etkili olur. Kamp içinde eğlenceli ve enerjik kişiliğiyle tanınır. Diğer üyelerle sürekli şakalaşır ve moral kaynağı olur. İçki içmeyi seven, enerjik ve bazen de başına buyruk bir karakterdir. Çetenin diğer üyeleriyle sık sık sosyal etkileşimde bulunur ve biraz da alkol bağımlılığı vardır. Hatta bayağı vardır. Onun hayatı suç dünyasında eğlenceli bir taraf olmasına rağmen çetenin yıkılmaya başlamasıyla trajik bir hal alır. Çete dağıldıktan sonra Karen'in akıbeti belirsizdir. Ancak oyun sırasında çete dağıldıktan sonra suç dünyasına veda ettiği ve akıl sağlığını korumak adına daha sakin bir yaşam sürmeye çalıştığı ima edilir. Çetenin çözüldüğü dönemde onunla ilgili daha fazla bilgi verilmez ancak çok geçmeden yalnız kalır. Karen çetenin enerjik ve sosyal yönünü temsil ediyordu. Ancak bağımlılığı ve başına buyruk tavırları onun daha ciddi ve trajik bir geleceğe adım atmasına sebep oldu. Onun hikayesi çetenin kişisel ve toplumsal çöküşünün zeminini hazırlayan karakterlerinden biridir. Karen Duffy, O'Driscoll çetesinin eski bir üyesi olarak Van der Linde çetesine katılır. Başlangıçta sadece bir rehin olarak tutulsa da zamanla çeteye entegre olur ve sadık bir üye haline gelir. Genellikle çetenin tehlikeli görevlerinde yer almaz ancak çetenin günlük işlerinde yardımcı olur. Yavaşça kamp yaşamına uyum sağlamaya çalışsa da diğer üyeler tarafından dışlanır ve güven kazanmakta zorlanır. Onun hikayesi bir kişinin geçmişinden sıyrılarak yeni bir hayat kurma arzusunu simgeler. Karen çetenin sonlarına doğru O'Driscoll tarafından yakalanır ve trajik bir şekilde öldürülür. Çetenin içinde sadakatini ispatlamak için mücadele etse de sonunda eski düşmanı tarafından avlanır. Onun ölümü çetenin dağılmasının getirdiği tehlikelerin somut bir örneğidir. Çetenin sadakat ve güven gibi meseleleri üzerine düşünmeyi teşvik eder. Onun trajik ölümü çetenin içindeki bölünmeleri ve dış tehditlerin birleşimini gösterir. Karen başkalarına yardımcı olmak isteyen ama kendi geçmişinin gölgesine sıkışıp kalmış bir karakterdir. Abigail Roberts, John Marston'un eşi ve Jack Marston'ın annesidir. Van der Linde çetesine katıldıktan sonra çetenin en güçlü kadın figürlerinden biri haline gelir. Çetenin diğer üyeleriyle zaman zaman tartışmalar yaşasa da genellikle ailenin merkezindeki figürdür. Çetenin dağılması sırasında çetenin kalbi olan ilişkileri üzerinden karakter gelişimini gözlemleriz. Abigail kararlı, güçlü ve bağımsız bir kadındır. Zorluklarla başa çıkmak konusunda oldukça pratik ve cesur bir kişiliğe sahiptir. John Marston'a ve Jack'e derin bir sevgiyle bağlıdır. Hayatında hep bir çıkış yolu arar. Ancak Dutch'ın liderliğindeki çetenin ölümcül olaylarına göz yummak zorunda kalır. Abigail çetenin dağılışından sonra John'la birlikte yeni bir hayat kurmaya karar verir. R D R ikinin sonlarında Abigail ve John'un birlikte eski bir çiftlikte huzurlu bir hayat kurmaya başladığı gösterilir. Abigail çetenin kadın üyelerinin cesaretini ve gücünü simgeler. Onun hikayesi aile ve sadakat arasındaki dengeyi ortaya koyar. Çetenin çözülen yapısının içinde Abigail ve John'un sağlam aile bağı, umudu ve hayatta kalmayı simgeler. Jack Marston. Jack Marston, John Marston'ın oğlu ve Abigail'in çocuğudur. Henüz bir çocuk olmasına rağmen çetenin içinde zaman zaman küçük görevlerde yer alır ve çetenin moral kaynağı olur. Oyun boyunca Jack'in masumiyetine şahit oluruz. Ancak çetenin sona ermesiyle birlikte daha karmaşık bir hayatla yüzleşir. Jack oyunun başında henüz genç bir çocukken masumiyetini kaybetmeye başlar. Babasının ve çetenin savaşçı yapısının gölgesine büyür ve ailesinin geçmişinden etkilenir. Jack çetenin dağıldığı dönemde bir yandan babasıyla birlikte daha huzurlu bir yaşam kurmaya çalışırken diğer yandan babasının geçmişinden kaçamayan bir karaktere dönüşür. Jack, Red Dead Redemption'ın ilk oyununda babasının ölümünden sonra onun intikamını almaya çalışır. Onun hikayesi çetenin suç dünyasında büyüyen bir çocuğun nasıl yetişkinliğe adım atmaya çalıştığını ve geçmişin ne kadar kalıcı olabileceğini gösterir. Jack'in karakteri suç dünyasında büyüyen bir çocuğun kaybolan masumiyetini ve ailesinin geçmişin etkisini simgeler. Onun hikayesi bir ailenin hayatta kalma mücadelesini ve suçla olan bağlarını demlemesini gösterir.
Mary Beth, Van der Linde çetesinin dolandırıcı hırsızlık işlerinde yetenekli bir üyedir. Özellikle dolandırıcılık konusunda oldukça zekidir ve çete için paraya ihtiyaç duyulan anlarda etkili bir şekilde çalışır. Ayrıca kamp içinde yardımsever ve pozitif tavırlarıyla diğer üyelerin moralini yükseltir. Mary Beth tatlı, nazik ve empati dolu bir kişiliğe sahiptir. Çetenin diğer üyelerine göre şiddetten uzak durmaya çalışır ve suç dünyasında bulunmasının sebeplerini sorgular. Geçmiş hakkında çok fazla bilgi verilmez ancak daha iyi bir hayat arzusuyla çeteye katıldığı ima edilir. Arthur Morgan ile arasında samimi bir dostluk vardır ve Arthur'un vicdan dönüşümünde rol oynar. Çetenin dağılmasından sonra Mary Beth suç dünyasını tamamen terk eder. Rhodes kasabasına yerleşir ve başarılı bir roman yazarı olur. Bu Mary Beth'in yeteneklerinin ve azminin bir kanıtı olarak hikayesinin mutlu bir şekilde sonlanmasını sağlar. Mary Beth çetenin ahlaki açıdan pozitif yönlerinden birini temsil eder. Şiddetten uzak duruşu ve hayatı sorgulayan yapısıyla hem oyuncular hem de Arthur için bir moral kaynağıdır. Hikayesi suç dünyasından kurtulmanın mümkün olduğunu gösterir. Pearson, Van der Linde çetesinin kamp aşçısı ve çetenin lojistik ihtiyaçlarından sorumlu olan bir karakterdir. Çetenin diğer üyelerinin aksine savaşçı ve suçlu bir geçmiş olmayan Pearson daha çok kampın düzeni ve yemek tedariki ile ilgilenir. Pearson kamp hayatında hayati bir rol oynar. Yemek, malzeme ve kamp kaynaklarının yönetimiyle ilgilenir. Çete üyelerinin moralini yüksek tutmak ve düzeni sağlamak için elinden geleni yapar. Sakin ve sorumluluk sahibi bir karakter olmasına rağmen bazen işine olan tutkusu nedeniyle diğer üyeler tarafından alay konusu olur. Pearson Amerikan donanmasında bir geçmişe sahiptir. Denizci olarak yaşadığı deneyimlerden sık sık bahseder. Ancak onun bu anıları biraz abarttığı ima edilir. Esprili ve arkadaş canlısı bir yapıya sahiptir. Ancak savaş ve suç dünyasının stresli yapısına tamamen uygun değildir. Bu nedenle çete yaşamına uyum sağlamakta zorlanır. Çetenin dağılmasından sonra Pearson suç dolu hayata veda eder ve bir sivil yaşam kurar. Rhodes kasabasına yerleşir ve bir market işletmeye başlar. Arthur'un ölümünden ve çetenin dağılmasından sonra yeni hayata adapte olan Pearson bu süreçte daha sakin bir yaşam tarzını benimser. Sadie Adler, çetenin en cesur ve kararlı üyelerinden biridir. Başlangıçta kocasının ölümünden sonra intikam peşinde olan bir kadındır. Ancak zamanla Van der Linde çetesine katılır ve onlarla birlikte pek çok tehlikeli görevde yer alır. Sadie silah kullanma konusunda oldukça yeteneklidir ve her fırsatta savaşmaya hazırdır. Çetenin daha riskli ve şiddet içeren işlerinde yer alır. Başlarda oldukça kırılgan ve intikam arzusuyla dolu olan bir kadındır. Ancak zamanla güçlenir ve tam anlamıyla bir savaşçıya dönüşür. Kocasının ölümünden sonra intikam almak için hiçbir şeyden çekinmez. Sadie kendi yolunu bulmak konusunda oldukça kararlıdır ve bu süreçte duygusal olarak pek çok zorlukla karşılaşır. Yavaşça çetenin erkek üyeleriyle eşit derecede cesur ve güçlü bir figür haline gelir. Sadie çetenin dağılmasının ardından suç hayatını bırakır ve nihayetinde bir katil olarak değil özgür bir kadın olarak yeni bir hayat kurar. Sonunda Red Dead Redemption'da bir intikam arayışında olduğu ve yerel adalet peşinde olduğu görülür. Yine de çeteyle olan bağlarını tamamen kesmez. Hatta John Marston'la birlikte Arthur'un intikamını alan John Marston ve Sadie Adler'dır. Micah, Çetenin en tartışmalı ve tehlikeli üyelerinden biridir. Kendisini sadık bir çete üyesi olarak gösterse de Micah'ın aslında çeteyi sabote etme ve kendi çıkarları için çeteye zarar verme eğiliminde olduğu görülür. En büyük hataları Dutch'ı manipüle etmek ve çetenin içindeki sadakati bozmakta gösterdiği çabalarla ortaya çıkar. Micah'ı baştan sona oldukça bencil, sadist bir kişilik olarak tanımlayabiliriz. Onun sadakati daha çok kişisel çıkarlarına dayalıdır. Çetenin dağılma sürecinde Dutch'ı etkilemekte başarılı olur ve kendi çıkarları için çeteyi karıştırır. Zorbalık yapmayı ve çatışmalara neden olmayı sever. Micah çetenin çöküşüne büyük katkı sağladıktan sonra John Marston tarafından öldürülür. Oyunun sonunda Micah'ın ihaneti ve çetenin başına getirdiği felaketler bir sonuca ulaşır. Onun ölümü çetenin özgürlük mücadelesi ve idealist değerlerinin sona erdiğinin bir simgesidir. Onun varlığı çetenin felakete sürüklenmesinin ve üyelerinin birbirleriyle çatışmaya girmesinin temel sebeplerindendir. Sen, çetenin eğlenceli ve cesur üyelerindendir. Çetenin en çok gülen ve şaka yapan kişisidir. Genellikle tehlikeli soygunlar veya çatışmalar sırasında cesaretini göstermekle birlikte genelde olayların eğlenceli yönünü görmek ister. Bu nedenle kampın enerjik ve rahatlatıcı bir figürüdür. İyi niyetli ve genellikle insanlarla şaka yapmayı seven biridir. Yaşamındaki acılar ve zorluklarla başa çıkarken başkalarını güldürmeye çalışır. Bununla birlikte bir noktada çetenin şiddetli doğasına katılmak zorunda kalır ve cesur bir şekilde savaşmaya başlar. Sen çetenin dağılışının hemen öncesinde Rhodes kasabasına yapılan bir soygun sırasında Pinkerton ajanları tarafından öldürülür. Ölümü çetenin başına gelen felaketin hızlandığını simgeler. Sen çetenin moral kaynağıydı. Onun kaybı çetenin hızla çökmesinin ve bir ailenin ne kadar kolay parçalanabileceğinin göstergesidir. Ayrıca senin ölümü eğlenceli ve enerjik bir karakterin bile şiddet dolu bir dünyada kolayca kaybolabileceğini gösterir. Susan, çete içinde genellikle disiplinli ve otoriter bir figürdür. Çetenin moral ve düzenini sağlamak için çaba gösterir ve gerektiğinde sert ve acımasız olabilir. Çetenin diğer üyeleri ona saygı gösterir ancak sert tutumu nedeniyle zaman zaman çatışmalar yaşar. Bu yüzden o sert ve kararlı bir kadındır. Çetenin kadın üyeleri arasında liderlik rolüne sahiptir. Hayatını suç dünyasına geçirmiştir ve bu yüzden başkalarına karşı empati eksikliği gösterdiği zamanlar olur. Ancak aynı zamanda çok koruyucu ve çete üyeleri içinde ailesel bir figürdür. Onun ölümü çetenin başına gelen son darbe olur ve çetenin artık toparlanamayacak hale geldiğini simgeler. John Marston, Van der Linde çetesinin en sadık üyelerinden biridir. Çetenin dağılmasının ardından John'un hikayesi Red Dead Redemption'da devam eder. Çetenin başlangıcında genç bir adamken sonunda Arthur ve diğer üyelerle birlikte sorumlulukları üstlenir. John, çeteye olan sadakatini çok uzun süre korur ancak zamanla idealizmleri ve çetenin yolunun doğru olup olmadığına dair sorgulamaya başlar. Arthur ve diğer üyelerle birlikte sorumlulukları üstlenir. John, çeteye olan sadakatini çok uzun süre korur ancak zamanla idealizmleri ve çetenin yolunun doğru olup olmadığına dair sorgulamaya başlar. Çetenin önemli figürlerinden biri olarak savaşçı bir kişilik sergiler. Sadık ve güvenilir olsa da zamanla çetenin yıkılma sürecinde daha temkinli ve sorgulayıcı bir hale gelir. Başlangıçta suçlu bir hayat süren John, daha sonra ailesi için bir çıkış yolu arar. Red Dead Redemption'da John çetenin dağıldıktan sonra ailesiyle birlikte yeni bir hayat kurmaya karar verir. Ancak hükümet yetkililerinin takibi sonucu John'un geçmişiyle yüzleşmesi gerekir.
Sonunda John eski hayatından kaçmaya çalışırken hükümetle yaptığı anlaşma doğrultusunda hayatını kurtarmaya çalışır. John çetenin sadık ama sorgulayan bir figürüdür. O çetenin yozlaşmasının ardından ailesi için bir çıkış yolu arayan bir karakter olarak karşımıza çıkar. Onun hikayesi suç dünyasında bir insanın ailesi için ne kadar büyük bedeller ödeyebileceğini ve yeniden bir hayat kurmanın ne kadar zor olduğunu gösterir. Lenny Summers, Van der Linde çetesinin önemli üyelerinden biridir ve çetenin genç ama çok yetenekli bir üyesidir. Çete içindeki görevi çoğunlukla çeşitli soygunlarda ve çatışmalarda yer almak, ayrıca çetenin güncel işleriyle ilgilenmektir. Lenny özellikle soygunlar ve takip görevlerinde aktif bir rol oynar. Cesur ve hızlı bir silahşör olmasına rağmen çetenin dağılma sürecinde ölümcül bir şekilde vurulur. Oyun boyunca oldukça akıllı ve mantıklı bir karakter olarak kendisini gösterir. Genç yaşta çeteye katılmasına rağmen birçoğu için güvenilir bir arkadaş ve etkili bir savaşçıdır. Gelişen olaylar sırasında özellikle Arthur Morgan ile yakın bir dostluk kurar. Lenny genellikle ciddi ve dikkatli bir kişiliğe sahiptir. Ancak zaman zaman çetenin diğer üyeleriyle eğlenceli anlar da yaşar. Ayrıca alkol konusunda biraz zaafı vardır ve zaman zaman içki içerken gösterdiği neşeli haliyle tanınır. Lenny'nin sonu çetenin çöküşünün bir sembolüdür. Onun ölümüne çetenin Saint Denis'te yaşadığı başarısız soygunun ardından başlar. Oyun boyunca cesur bir şekilde mücadele etmesine rağmen ölümünün ardından çetenin moral kaynağını kaybederiz. Lenny'nin ölümü çetenin başına gelen felaketlerin başlangıcını simgeler. Çetenin genç ve umutlu yüzlerinden biriyken çetenin sona ermesiyle birlikte kaybolur. Onun ölümünün ardında çetenin sürekli bir kayıp yaşaması ve birbirini kaybetmeye başlaması bulunur. Lenny'nin kaybı çetenin düşüşünü hızlandıran önemli anlarından biridir. Tilly Jackson, Van der Linde çetesinin kadın üyelerinden biri ve çeteye katıldıktan sonra önemli bir figür haline geliyor. Başlangıçta çetenin daha yumuşak ve destekleyici karakterinden biri gibi görünse de zamanla cesur ve kararlı bir savaşçıya dönüşür. Çete içindeki rolü başkana yardımcı olmak, çetenin moralini yükseltmek ve gerektiğinde kendisini savunmakla ilgilidir. Ayrıca zaman zaman önemli görevlerde yer alır. Tilly kölelik döneminden özgürlüğe kavuşmuş bir kadındır ve geçmişinde pek çok zorlukla karşılaşmış, güçlü bir kişiliğe sahip birisidir. Çetenin üyeleriyle zamanla yakın ilişkiler kurar ancak başlangıçta bazı üyelerle güven konusunda zorluklar yaşar. Tilly aynı zamanda çeteye katılmadan önce bir dizi zorlayıcı deneyim yaşamıştır. Çete hayatına katıldığında özgürlüğüne sahip olmanın tadını çıkarırken aynı zamanda adaletin peşinden gitmeye çalışan bir kişidir. Tilly çetenin çöküşü sırasında hayatta kalan birkaç üyeden biridir. Çetenin sona ermesinin ardından R D R ikideki olaylarda Tilly'nin akıbeti hakkında çok fazla bilgi verilmez. Ancak çeteden ayrıldığında daha sakin yaşam sürmeye başladığı ve geçmişin acılarından uzaklaşmaya çalıştığını görürüz. Leopold, Van der Linde çetesinin bir üyesi ve çetenin finansal işlerindeki önemli kişidir. Leopold eski bir bankacı olarak çetenin borç tahsilatını yapar. Yani onun görevi çete üyelerinin sahip olduğu borçları toplamak ve gerektiğinde zorla alacak tahsil etmektir. Leopold genellikle borçlu insanları tehdit eder ve onları borçlarını ödemeye zorlar. Leopold oldukça ciddi ve disiplinli bir adamdır. Ancak genellikle soğukkanlı ve kayıtsız bir tavır sergiler. İnsanları bazen onlara acımasızca yaklaşarak borçlarını geri almaya zorlar. Yönettiği borç toplama işinde bazen vicdanını kaybetmiş gibi davranır. Geçmişte Almanya'dan göç etmiş olan Leopold, suç dünyasına katılmadan önce bankacılık yapıyordu.
Leopold çetenin çöküşü sırasında hükümetin ve diğer düşmanların baskısıyla yakalanır. Oyun sonunda Leopold bir yerlerde gizlenmeye çalışırken hükümet yetkilileri tarafından yakalanır ve öldürülür. Çetenin dağılmasının ardından Leopold'un akıbeti trajik bir sonla sona erer. Leopold çetenin finansal yönetimini sağlayan kişiydi ve Arthur Morgan'ın da ölümüne sebep olan adamlardan biriydi. Josiah Trealwny, Van der Linde çetesinin bir üyesi ve çetenin gizli işleri ve dolandırıcılık operasyonları konusunda uzmanlaşmış bir figürdür. Trelawney bir soygun için gerekli olan önemli bilgilere ulaşma veya hedeflerin yerlerini öğrenme gibi görevlerde sıkça yer alır. Aynı zamanda çok iyi bir sahtekar ve çeşitli kılık değiştirme becerileriyle tanınır. Çetenin sahte kimlikler ve dolandırıcılık işlerinde Trelawney'nin bilgisi ve yetenekleri hayati önem taşır. Oldukça zeki, kurnaz ve şık giyimli bir adamdır. Genellikle herkesle iyi ilişkiler kurmayı başarır ve aynı zamanda başkalarını manipüle etmekte oldukça yeteneklidir. Gelişmiş bir eğitim almış, soylu sınıftan bir adam gibi davranır ancak gerçekte geçmişi oldukça karmaşıktır ve sürekli bir hilekarlık ve kaçışla geçen bir hayatı vardır. Onun kişiliği, karizması ve konuşma yetenekleri dikkat çeker. Genellikle neşeli ve hafif huysuzdur. Trelawney çetenin dağılmaya başlamasından sonra pek çok üyenin kaybolduğu ve güvensizliğin arttığı dönemde tehlikeli bir durumda kaybolur. Hikaye boyunca birkaç kez iz bırakmadan kaybolur ve bir süre sonra çetenin diğer üyeleri onun ne olacağını merak eder. Sonunda Trelawney'nin akıbeti net olarak gösterilmez. Ancak çetenin çökmeye başlamasından sonra ondan hiçbir iz bulamazsınız. Çetenin sonundaki kaderi belirsizdir. Ancak büyük ihtimalle bu dönemde hükümetin veya düşman grupların eline geçmiş olabilir. Josiah Trealwny çetenin başlıca planını uygulamak ve düzenlemek için önemli bir stratejisttir. Onun kurnazlığı ve hilekar becerileri bazen çetenin işleri için hayati önem olmuştur. Bununla birlikte Trelawney'nin gizlilikle çalışan, kendine güvenen ve bir joker gibi sürekli yeni planlar geliştiren biri olarak çetenin başarılı soygunlarında ve kaçışlarında önemli bir rol olmuştur. Fakat aynı zamanda sürekli kaybolması ve güvenilirlik konusunda sıkça soru işaretler bırakması çetenin dağılma sürecinde güven sorunlarını tetiklemiştir. Uncle, Van der Linde çetesinin en üst üyelerinden biridir ve genellikle çetenin içinde bir yumuşak güç olarak kabul edilir. Fiziksel olarak çok fazla bir iş yapmasa da çeteye moral ve eğlence getiren biri olarak rol oynar. Çetede genellikle komik, eğlenceli bir figür olarak bulunur ve kampın içinde çoğu zaman şarkı söyler veya espriler yapar. Genelde savaşçı değil, daha çok moral kaynağı olarak kalır. Uncle çetenin çok önemli bir iş gücü olmasa da özellikle çete üyelerinin birbirlerine olan bağlılıklarını güçlendirmelerine yardımcı olur. Kampın içinde eğlenceli, rahat bir figür olarak görev yapar. Ancak aynı zamanda çetenin işleri için zaman zaman yardımcı da olur. Çetenin dağılma sürecinde de geride kalan üyelerle birlikte hayatta kalmaya çalışır. Uncle yaşlı, tembel bir adam olarak tanımlanabilir. Fiziksel olarak çok güçlü değildir ve genellikle işe yardım etmek yerine çetede vakit geçirir. Ancak güler yüzlü ve bazen safça davranan bir kişiliğe sahip olabiliyor. Geçmişi hakkında fazla bir şey bilmemekle birlikte zaman zaman eski yaşamından, eski günlerden bahseder. Birkaç kere içki içmeye ve rahat yaşamaya eğilimli olsa da bu onun kampın sosyal bağlarını güçlendiren bir figür olmasına engel olmaz. Genç yaşta suç dünyasına girmemiştir ancak yaşamının büyük kısmını çetelerde ve sokaklarda geçirmiştir. Çetenin en genç üyeleri gibi bir zamanlar bir hayatta kalma mücadelesi vermemiştir. Ancak zamanla çetenin bir parçası haline gelmiştir. Uncle çetenin daha eğlenceli ve samimi yönünü temsil eder. Zorlu zamanlarda bile moral kaynağı olmaya başarır ve çetenin üyelerinin birbirleriyle olan ilişkini pekiştirir.
Ve bugünkü videonun sonuna geldik. Eğer izlerken keyif aldıysanız beğen butonuna tıklamayı ve hala abone olmadıysanız bu harika topluluğa katılmayı unutmayın. yirmi yedi bin kişilik bu aileyi büyütmek ve birlikte daha çok güzel içeriği imza atmak benim için gerçekten çok heyecan verici. Bu başarı sizin sayenizde mümkün oldu. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Yorumlarda düşüncelerinizi ve hangi konuları daha çok görmek istediğinizi mutlaka yazın. Sizlerin desteğiyle hep daha iyisini yapmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.